Değerli basın emekçisi arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Yine bir bütçe döneminde Türkiye İşçi Partisi olarak kürsüde söz almakta e, zorlandığımız, grubu olmayan partilere bir türlü bu hakkın tanınmamasından dolayı yaşadığımız zorluklardan dolayı bir kez daha Kültür Turizm Bakanlığı ile ilgili bütçe hakkında ve yaşanılan ciddi sıkıntılarla ilgili burada bir basın açıklaması yapma gereği hissettim. Birkaç başlık var fakat öncelikle gerçekten kendi camiamız açısından çok üzücü, öfke duymamıza sebep olan ve bu öfkeden kaynaklı olarak gerçekten birçok insanı haklı olarak suçladığımız bir kayıpla başlamak durumundayım. Ali Cem abimizi, Ali Cem Köroğlu'nu, belki de Türkiye'nin yetiştirdiği en iyi sahne tasarımcılarından bir tanesini İzmir Devlet Tiyatrosu'nda göz göre göre yaşanılan Covid on dokuz skandalı nedeniyle kaybettik. Geçtiğimiz günlerde Kültür Turizm Bakanlığı bütçe görüşmelerinde buna Sera Kadıgil e, arkadaşımız değindi. Ben bir kez daha üstünden geçmek istiyorum bilmeyenler için. on sekiz Kasım tarihinde Devlet Tiyatroları Genel Müdürü Mustafa Kurt'un eşi İzmir Devlet Tiyatrosu'nda görevli oğlunun premierini izlemek için İzmir'e gidiyor. yirmi bir Kasım'da Mustafa Kurt Covid olduğunu öğreniyor fakat bu eşiyle temaslı olduğunu herhangi bir yere bildirmiyor ya da bildirse de bu filyasyon ekipleri tarafından herhangi bir şekilde e, iletilmiyor ve yirmi dört Kasım'da premier yapılıyor. Premierden sonra da İzmir Devlet Tiyatrosu'nda birçok Covid'li oyuncu, set, e, sahne arkası çalışanı e, ne yazık ki kimi hastanede, kimi evinde fakat bütün testleri kendi çabalarıyla yaparak Covid olduklarını öğreniyorlar ve Ali Cem abiyi kaybediyoruz. Bu iktidar tarafından takdiri ilahi, hastalık, e, herkesin başına gelebilir şeklinde değerlendirilebilir tabii. Fakat bu bize göre bir cinayettir. Bir cinayetin zincirleme şekilde tezahürüdür. Neden böyle diyoruz? Çünkü Kültür Turizm Bakanlığı'nın, Turizm Bakanlığı biliyoruz Mehmet Nuri Ersoy ama Kültür Bakanı kısmı biraz farklı. Orada Özgül Özkan Yavuz adlı bakan yardımcısından bahsetmek istiyorum sizlere.
Özgül Özkan Yavuz, Kültür Bakan, Kültür Turizm Bakanlığı yardımcılığı görevini yürütmekte. Fakat bu hanımefendi çok uzun bir zamandır Devlet Tiyatroları Genel Müdürünü ve kurum müdürlerinin tamamını bypass ederek her türlü çalışmayı kendi emir doğrultusunda yaptırmayı kendine iş edinmiş. Aslında devlet tiyatrolarının pandemi sürecinden bu yana ısrarlı bir biçimde çalışmasının, herhangi bir önlem alınması, alınmamasının, oyuncuların ya da sahne arkası çalışanlarının kendi imkanlarıyla bu salgınla mücadele etmeye çalışmasının sebebi Özgül Özkan Yavuz'un devlet tiyatroları üzerindeki ısrarı ve baskısı. Örneğin sekiz on yıllık sanatçılar tayin hakları gelmesine rağmen herhangi bir yere tayin olamıyorlar. Neden? Çünkü Özgül Özkan Yavuz tayin olmalarına izin vermiyor. Bu tayin hakkını on beş yıldır bekleyenler var, tayin olamıyorlar çünkü Özgül Özkan Yavuz buna izin vermiyor. Fakat kimler tayin olabiliyor? Örneğin Sinem Şahin ve Ahmet Bacınoğlu bir anda tayin olabiliyor. Mesela bu tayinin nasıl gerçekleştiğini Özgül Özkan Yavuz'a sormak gerekiyor. Ya da Mustafa Kurt'un oğlu Utku Kurt'un bir anda İzmir Devlet Tiyatrosu'na gidip orada başroller almasının nasıl sağlandığını Özgül Özkan Yavuz'a sormamız gerekiyor. Mustafa Kurt'u ben iki bin yılında kendim Adana'da okuduğum dönemden, kendisi Adana Devlet Tiyatrosu müdürüyken tanırım. Kendisinin iyi niyetinden şüphe etmemeye çalışıyorum ama çok dostane bir çağrı yapıyorum. Kendisinin hatalı olduğunu düşünmüyorsa dahi Devlet Tiyatroları Genel Müdürü olarak bir bürokrat karşısında bu duruma düşmek zorunda kaldığı için istifa etmesinin kendisi için özellikle işinin bu son demlerinde çok onurlu bir davranış olacağını düşünüyorum. Peki Devlet Opera Genel Müdürü Murat Karahan'a ne demeli? Covid döneminde devlet tiyatroları ve devlet opera balesi çalışmasına rağmen iki yüz kırk gündür kuruma adımını atmamış olan Murat Karahan'ın ne farkı vardır diğer çalışanlardan ki herhangi bir soruşturma açılmamıştır, herhangi bir yaptırım uygulanmamıştır ve fiili olarak Devlet Opera Balesi'ni Ankara Müdürü Feryal Türkoğlu yönetmektedir. Bence Özgül Özkan Yavuz'un bu konuda açıklama yapmasını beklemek hakkımız. Örneğin daha önce bunu konu ettik, herhangi bir şekilde cevap alamadık ama genç tiyatro oyuncularının iki yüzünü kadro veriyoruz yalanıyla kandırıp aslında sözleşme imzalatıp sonra işsiz bırakan fakat Ama korkusundan, ama o işe ihtiyacı olduğu için, ama işsiz kalmamak istediği için Özgül Özkan Yavuz'un yine başrolde olduğu Kültür Bakanı ve Cumhurbaşkanı övme temalı videoda onur kırıcı biçimde oynatılması hangi devlet kurumu yönetme mantığına sığar? Bunu bir kez daha sormak istiyoruz ve ekliyoruz. Aynı zamanda Personel Daire Başkanı Atilla Özçatır ve Devlet Tiyatroları Hukuk Müşaviri Erkan Keleş, Özgül Özkan Yavuz'un referansıyla neye dayanarak kuruma atanmışlardır? Bu rezaletler silsilesi elbette devam ediyor. Devam ettikçe biz bununla ilgili açıklamalarımızı da sorularımızı da sormaya devam edeceğiz. Günümüze gelelim. dokuz aydır ciddi bir salgınla karşı karşıya. Dünyada birçok ülkede olduğu gibi Türkiye'de. Kültür ve Turizm Bakanlığı ise doğal olarak kendi alanı içerisindeki tiyatro sanatçılarını, sinema sanatçılarını, set emekçilerini, müzisyenleri, herhangi bir sanat disiplini içerisinde çalışanların hakkını korumak zorunda. Bakın, korumalı demiyorum, korumak zorunda diyorum. Bir bakanlığın görevi esasen budur. Kültür Turizm Bakanlığı iki bin yirmi yılında beş milyar yüz yirmi yedi milyon lira bütçe açıkladı. iki bin yirmi bir yılı bütçesi ise altı milyar sekiz yüz yirmi sekiz milyon lira. Arada bir nokta yedi milyar lira bütçe farkı var, bütçe artışı var. Peki Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın tiyatro için ayırdığı, koronayla mücadele kapsamında ayırdığı ücret ya da destek nedir? Önce altı milyon lira. Şimdi müzisyenler için açıkladıkları ekstra bir paket var, yirmi milyon lira. bir nokta yirmi, bir nokta yedi milyar lira bütçe artışının olduğundan bahsediyoruz. Tiyatro ve müzisyenler için ayrılan toplam bütçe yirmi altı milyon lira. Fakat Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, örneğin aslında birinci dalganın henüz yeni yükselmeye başladığı dönemde acilen konserlerin yasaklanması gerektiği, tiyatro oyunlarının, sinema salonlarının yasaklanması gerektiğini söyledikleri dönemde otelleri açtığını biliyoruz ama turizm için ne gibi destekler çıkarttırmış Cumhurbaşkanı'ndan ya da A K P Genel Başkanı'ndan? on iki ay ödemesiz on milyar lira kredi. on milyar. on iki ay ödemesiz. K D V'ler altı ay ertelenmiş. Sigorta primleri ertelenmiş. İrtifak hakkı bedelleri, ecri misil gibi ödemeler altı ay ertelenmiş. Uçuşların yasak olduğu dönemde iç hat uçuşlarının K D V'si yüzde bire indirilmiş. Ve ayrıca kısa çalışma ödeneği verilmiş. Tiyatro oyuncularına ne verilmiş? Hiç. Set emekçilerine ne verilmiş? Hiç. O şartlarda dizi çektirmeye devam ettiler. Hiçbir yaptırım ya da hiçbir tedbir olmadan herkesin kendi imkanlarıyla test yapmasını ya da kendisini beyan etmesini bekleyerek. Neden? Çünkü Mehmet Nuri Ersoy Kültür Bakanı değil, Turizm Bakanı.
Kültür ve sanatla ilgisi olmayan bir bakandan bahsediyoruz. Bunu defalarca söyledim, söylemeye devam edeceğim. Tiyatroların beklentisi neydi? Ya da sanat disiplinleri içerisinde çalışanların? Sadece şu: vergilerimiz ertelensin, gelir elde edemiyoruz. Salonlar yarı kapasiteyle oynuyor çünkü yazın açtınız. Aslında yazda ölü sezon. Yani biz dokuz ay boyunca iş yapamayacağız. Salon kiralarımızı ödeyemiyoruz. Gelir vergimizi ödeyemiyoruz. K D V'lerimizi ödeyemiyoruz. Çalışanlarımızın parasını ödeyemiyoruz. En son ısrarlar sonucunda yapılan K D V'nin indirilmesi. Bu kadar. Vergi muafiyeti yok. Salon kirası yok. Ama kime mesela vergi muafiyeti var? Yıldırım Demirören'in piyangosuna vergi muafiyeti var. K D V yok orada. Hiç K D V yok. Niye? Çünkü bizim işimiz Yıldırım Demirören'in daha çok semirmesini sağlamak. Bizim başka bir işimiz yok. Acilen tiyatro yasasına ihtiyaç var diye defalarca söyledik. Tiyatrolar kamusal alanlardır. Tiyatrolar market değildir, bakkal değildir. Biz oraya sadece para kazanmak için gitmiyoruz. Herkesin devlet tiyatrosunda olma şansı olmadığına göre, herkesin sizinle aranız iyi olup bir yerlere atanma şansı olmadığına göre, demek ki özel tiyatroları kamusal işletme statüsüne alıp onunla ilgili çalışma yapmak zorundasınız. Bu neyi engeller? Mesela Ankara Sanat'ın elli sekiz yıl sonra kapanmasını engeller. Kira borcu nedeniyle. Moda sahnesinin, Kadıköy Emek Tiyatrosu'nun kupa bardak satarak, afiş satarak insanlara yömye vermesini sağlamasını engeller. İnsanlar sizden sadaka istemiyorlar. İnsanlar sizden insanca yaşam hakkı istiyorlar. Bunu alacağımızdan da hiç şüpheniz olmasın. Mehmet Nuri Ersoy elbette bir iş insanı. Bir tiyatrocu değil, sinemacı değil, herhangi bir sanat disiplininde profesyonel olarak çalışmışlığı yok. Belki amatör olarak çalışmışlığı vardır. Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü ile özel tiyatrolardaki bu karmaşanın sebebini, en önemli sebebini söyleyeyim. Bakın, beş bin dört yüz kırk bir sayılı Devlet Tiyatrosu Kanunu'nun birinci maddesi eskiden devlet tiyatroları bir genel müdür tarafından yönetilir idi. Şimdi bu ibare yok. Devlet tiyatroları kime bağlı? Cumhurbaşkanı'na. Recep Tayyip Erdoğan'a. Arkadaşlar biz mi bilmiyoruz? Recep Tayyip Erdoğan tiyatrocu mudur? Sinema oyuncusu mudur? Balet midir? Nedir? Modern dansçı mıdır? Tam olarak Cumhurbaşkanı'nın devlet tiyatroları ve devlet opera balesini ya da özel tiyatrolarla ilgili alınacak herhangi bir kararı alma hakkı sanatla olan hangi ilişkisinden gelmektedir? Böyle bir kepazelik gerçekten, gerçekten olamaz diyeceğim de Türkiye'de yaşıyor sonuçta. Pazartesi günü bütçe açıklaması yapılırken uzun uzun bir yazılı metin okudu Mehmet Nuri Ersoy ve tabii bir sürü müzeyi de övdü. Müzelerde yapılan çalışmaları övdü. Müzelere ne kadar destek verildiğini övdü. Yurt dışından getirilen eserleri övdü, övdü, övdü. Ben size sadece üç şey söyleyeyim. Mimar Sinan Üniversitesi'nde tablolar kayıp.
Daha önce söylendi, bir daha söylüyorum. dört yüz dört eser kayıp, kırk ikisi sahte. Ankara Üniversitesi'ndeki yazmaların on beş bin tanesi kayıtlı değil. Bunların kaçının olup olmadığı bilinmiyor. Hasankeyf'le Salda Gölü'ne zaten yapılan saldırıyı, imha politikasını defalarca söyledik, bir daha söyleyelim. Çok eski ama birçoğumuzun böyle bakıp geçtiği bir haberi de hatırlatalım. Müzelere verilen ilgiden ve değerden dolayı söylüyorum. Genç arkeolog Merve Kaçmış'ın intiharından bahsediyorum. Gaziantep Zeugma Mozaik Müzesi'nde kendisinin üzerine zorla zimmetlendirilen arkeolojik eserler kayıp olduğu için ben yapmadım, kamera kayıtlarında vardır dur diyerek intihar etti. Sadece müze öven bakana bunları hatırlatmanın yeterli olduğunu düşünüyorum. Ve son olarak şuraya gelmek istiyorum. Mehmet Nuri Ersoy'un geldiği günden bu yana Kültür ve Turizm Bakanlığı performansı bir garabettir. Mehmet Nuri Ersoy imza yetkisini zorunlu olarak bırakmış fakat tek hissedar olarak şirketinde devam eden bir iş insanıdır. E T S Tur'un ve Ersoy Otelciliğin sahibidir. Neden E T S Tur'un ismini veriyorum? Çünkü bugünlerde E T S Tur'un önünde kendilerine de selam göndermek istediğim, direnişlerini saygıyla selamladığım Atlasjet işçilerinin mağdurları var. sekiz gündür orada çadır kurup eylem yapıyorlar. Niye? Çünkü Mehmet Nuri Ersoy'un ikiz kardeşi Ali Murat Ersoy otuz bir Ağustos'ta üzerine anlaşarak ödeyeceğini taahhüt ettiği kıdem taz-, tazminatlarını, maaşlarını ödemediği için. Mehmet Nuri Ersoy bakanlık yapıyormuş gibi davranacağına önce kapısının önünü temizlesin. Ama temizlemek derken polise, e, talimat verip kapısının önündeki işçileri gözaltına aldırarak değil. Bir zahmet her gün görüştüğünü düşündüğümüz kardeşine ya kardeşim artık öde parayı, bu kadarı da ayıptır demesini bekliyoruz. Mehmet Nuri Ersoy, çok net söylüyorum, ben burada bir tiyatro oyuncusu olarak konuşuyorum, bir sinema oyuncusu olarak konuşuyorum, bir yönetmen olarak konuşuyorum. Sizin bu ülkede herhangi bir sanatsal disiplini, herhangi bir kültür politikasını temsil etme yeterliliğiniz yok. Siz anca otelcilik yapabilirsiniz. Müzisyenlere, tiyatroculara reva gördüğünüz toplamda yirmi altı milyon liralık destek sizin pandemi döneminde ucuza kapattığınız Bodrum Hilton Otel'in bir senelik tadilat parasını karşılaması. Eğer insanca yaşanılabileceğini düşünüyorsanız gelin biz size her ay reva gördüğünüz bin lirayı verelim, siz onunla yaşayın. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.